Anu'nun buradan koştuğunu gördüm. Konağa doğru gidiyordu.
Koş hadi, ne düşünüyorsun? Arkasından gitsene.
Tamam, onu sevmediğini biliyorum ama o seni çok seviyor. Bu sevgi...
Aşk delice bir şey dostum. Hayat verebilir ama hayat da alabilir.
O yüzden senden rica ediyorum. Seninle olmadı belki ama Anu bir gün gerçek aşkı bulacaktır. Onu bul ve bunları söyle. Lütfen.
Şan aşkını kaybetti belki ama umudunu kaybetmemeli. Yoksa hayatına devam etmesi çok zor olur. Git hadi, git git git.
Bela, çocuklar, Bela'yı gördünüz mü?
Bela mı?
Ben annemi odasına götürmüştüm. Bela'nın nereye gittiğini görmedim.
Şşş, derin bir nefes al.
Ne?
Sakin ol dostum. Derin derin nefes al.
Şimdi gözlerini kapat.
Bunları Bela gelsin diye mi yapıyorum?
Peki ya gelirse? Hadi gözlerini kapat. Şimdi söyle bakalım. Bela'nın en çok nesini seviyorsun?
İyi yüreğini, güzel karakterini, herkesi mutlu edebilme özelliğini, herkesi kurtarma becerisini, herkes için iyi düşünmesini.
Birini kurtarmaya çalışıyorsa sence o zaman nerede olabilir?
Anu! Anu!
Bela! Anu!
Anu! Anu!
Anu!
Anu!
Aman tanrım Anu!
Anu! Sakın yapma.
Anu, Lütfen.
Anu!
Lütfen yapma.
Sakın
Yapma. Lütfen, atlama.
Lütfen yapma Anu.
Anu, Yalvarıyorum sana. aşağı in kızım lütfen.
Anu, hayır.
Anu aşağı in hadi.
Lütfen. Özür dilerim baba.
Anu.
Artık dayanamıyorum. Özür dilerim baba. Olanlara katlanamıyorum.
Yani Anu.
Anu!
Anu! Anu kızım yapma lütfen, lütfen.
Bu sesler de ne?
Endi, Endi. Kızımı kurtar lütfen. Kızım lütfen in oradan. Sana yalvarıyorum Anu. Sakın atlama kızım. Lütfen Anu atlama.
Anu! Anu lütfen. Dur lütfen. Oturup konuşalım. Sakın bir şey yapma, tamam mı? Sakın.
Ne yolu bulacağız?
Şuraya bakın. Bela geldi. Onu kurtarabilir.
Anu!
Benim için bir şakayı bırakabilir misin? Ha? Benimle evlenebilir misin? Söylesene. Benimle evlenebilir misin?
Oğlum evet de, evet de, lütfen evet de. Ya, yalan söyle bari.
Anu, hayır, yapma.
Lütfen sana yalvarıyorum.
Anu.
Söyle hadi, söyle ona.
Aşağı in.
Biliyorum Şan. Bana yalan söyleme, biliyorum. Benim için bir şakadan ayrılmayacaksın. İstesen bile ondan ayrılamazsın. Çünkü o sana büyü yaptı Şan. Ben artık dayanamıyorum.
Anu yapma, in aşağı.
Hayır, hayır Anu ne yapıyorsun? Hayır, en azından babanı düşün. İn aşağı lütfen, aşağı in.
Ne yapıyorsun Anu? Hemen in oradan.
Anu ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen? Hiçbirinizi dinlemeyeceğim. Siz bulamıyorsunuz ama ben buldum çözümü. Buradan atlayıp öleceğim. Kimin için yaşayacağım ki? Niçin yaşayacağım?
Hayır Anu. Çocukça davranmayı bırak. Yaşamana veya ölmene kimsenin sebep olmasına izin verme. Zorlukları olsa da güzel bir hayatın var. Bunun değerini bil Anu.
Sen, sen hiç karışma. Buna sevindiğine eminim. İkiniz de aynısınız. İkiniz de benim aşkımı çaldınız. Ben şimdi ölüyorum. Arkamdan ikiniz de kutlarsınız.
Anu yok öyle bir şey. Böyle düşünme lütfen.
Anu çocuk gibi davranma ve in aşağı.
Anu lütfen in. Hiçbir şeye değmez.
Anu! Anu! Anu dinle. Ee, özür dilerim. Lütfen. Lütfen senden özür diliyorum. Lütfen aşağı in.
Kızım bak özür diliyor işte.
Anu!
Tanrım, burada yine olay var. Bela yukarıda ne yapıyor böyle?
Buradan ancak Şan beni sevdiğini söylerse inerim. Yoksa atlar ve ölürüm.
Hayır Anu, dur lütfen.
Ölmek isteyen doğrudan ölür. Böyle konuşmaz. Hepsi ilgi çekmek için.
Çok mu biliyorsun? Sen kim oluyorsun ki?
Nişanlı. Projenizin yatırımcısının nişanlısıyım. Benimle konuşurken saygılı olsan gerçekten çok iyi olur. Yoksa hayallerinizdeki proje hayallerinizde kalır.
Biliyor musun?
Hadi sen delirdin mi? Ne konuşuyorsun onunla şimdi? Bak, Anu'yu kurtarmamız lazım.
Anu! Bela!
Şimdi atlayacak. Daha fazla bekleyemem.
Hayır, yapma! Ne saçmalıyorsun Bela? Bunu neden yapıyorsun?
Seni bayılttığım için kusura bakma Anu. Beni bu halde görmeni hiç istemiyorum.
Bela! Anu, ne oldu ona? Buraya nasıl geldi?
Sana sonra anlatırım Mahir. Onu buradan götürelim hemen.
Olur. Sen iyi misin Bela?
Anu, Anu, Gözlerini aç kızım.
Anu! Anu!
Anu, Anu iyi misin?
Kızım? Anu, Anu kızım. Kızım, Anu, Anu.
Sakin ol, iyi olacak.
Anu.
Merak etme, o iyi. Bayılmış sadece.
Neden bayılmış? Oradan atladığını gördük.
Bunları düşünmeyin artık. Önemli olan Anu'nun kurtulması. Bir an önce otele gidip doktor çağıralım.
Evet, hadi çabuk olun. Götürelim onu.
Bu çok oldu Bela. Ne zaman birini öldürmeye kalksam sen gelip kurtarıyorsun. Unuttun galiba. Sen yılan kraliçesisin, Mahir'in karısı değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.